Evet dostlar, merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızın motorlu ilk sürüş videosu olan kaydını gerçekleştireceğiz. Motorumuzu çalıştıralım. Böyle biraz sohbet gibi olacak. Biraz konuşacağız. Umarım sesim iyi geliyordur. Evet. Şimdi dostlar, böyle sakin bir yol seçtim kendime. Hem sürat olarak bizi yormayacak, hem motorumuzu yormayacak şekilde. Hem de çok trafik olmayacağı için
Neredeyiz? Anasının amındayız. Dağda, dağda.
sohbet, muhabbet içerisinde bir yayın olacak. Şimdi dostlar, sizinle şey konusunu konuşacağım. elli cc motorun temel problemleri neler? En çok neyden şikayet ediyorum? Hem de öyle bir gazlama olacak yani.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya. Neşe olsun biraz.
Şimdi motorda yaşadığım en büyük sorun kesinlikle elli cc olması. Yani kilom sebebiyle bakın şu an bayır çıkıyorum, yani gaza tam basmıyorum. Şöyle bakın mesela. Ama ya kırkla falan rahat çıkıyor. Ama şimdi mesela yoldayken arkamdan bir araba geldiği zaman ya da iki şerit üç şerit bir yolda bazen emniyet şeridinde gitmek zorunda kalıyorum yani. O sebeple elli cc'nin en büyük eksisi bu. Ama ben küçük bir yerde yaşıyorum. Siz de benim gibi küçük bir yerde yaşıyorsanız bu sizin için sorun olmaktan çıkıyor. Gördüğünüz gibi yani yollar boş olduğu için umarım kamera açısı iyidir. Şöyle. Bu arada bu sağ tarafta mesire alan arkadaşlar. Bilenler bilir, çok eski.
Bana ne amına kodumun oğlu? Bana mı aldın? Kendini aldın.
Çok güzel. Doğayla iç içe bir yer. Sol tarafta da çoban abimiz var. Tanımıyorum kim ama bir korna yapıp selamlaşalım. Böyle de iyi insanlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir abimiz de bize yardım etti. Şöyle el sallıyorum şu an. Sağ olsun. Sağda da bakın bir motorcu var. Muhtemelen mesire alanında oturdu biraz. Gerçi mantar sezonu, mantar da toplamış olabilir. Ona da bir korna yapalım. Evet arkadaşlar, genel manada heh, şeyden bahsediyordum. Bir an konu bölündü selam verirken. Şimdi arkadaşlar motor elli cc olduğu için ben motoru yüz on C C'ye yükseltmeye karar verdim. Tam olarak nasıl oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama hem yüz on C C'ye yükseltip hem de dişli değişimini yaptıktan sonra ya yüz kilometre hızı çok rahat göreceğimi düşünüyorum yani.
Tabii efendim.
Genelde de motorumu çok zorlamıyorum. Sabit hızlarda giderim, kırk elli. Çünkü gerçekten motor elliden sonra titremeye başlıyor.
Kral siktir git, vallahi bir şey yok ya.
Belki size de geliyordur ses. Gerçekten ayaklarım uyuşuyordu en başta. Ama şu an atlattık. Şu anda da bir hayalimi gerçekleştirmiş bulunmaktayım arkadaşlar. Yani hep hayalimdi. Bir motor alıp, bir kask alıp motovlog çekmek.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yani düşük bütçelerle de olsa buna sahip oldum. Ama olaya biraz hobi olarak baktığım için bu beni çok üzmüyor yani. bin cc motorum olsa da çok bir şey fark etmezdi yani. Aynı heyecandayım. Ama bakalım yani bu hoşuma giderse bir GoPro almayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani şimdilik öylesine aldık telefon telefon aparat ama aparatı da pazar günü aldım. İki günde geldi. Tam markasını falan bilmiyorum ama üç yüz liraya aldım yani arkadaşlar. Link koyarım isteyenler için. Ha, olursa yorumlara yazmanız yeterli yani. Hemen link atarım. Yani başlayıp denemek için bence mantıklı yani. Evet arkadaşlar, yani hele burayı böyle bir yaz zamanı geleceksiniz. Sağ sol her yer ayçiçeği. Yani burada gündendi de deniyor.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Şimdi mesela bakın arkadaşlar, elli cc'nin temel sorunlarından biri bu işte. Arkamda araba var mesela, Clio siyah. Bakayım. Yani çok süratli gidemediğimiz için yol veriyoruz. Akşamları bu çok sorun oluyor benim için yani.
Bana ne amına kodumun oğlu? Bana mı aldın? Kendini aldın.
Ama işte bu motorun olayı da bu yani arkadaşlar. Daha hızlı gitse zaten, daha güçlü olsa vergi verirsiniz. Ama elli cc olduğu için herhangi bir vergi vesaire hiçbir şey yok yani. Bunu zaten daha önceki videolarda anlattım. Bakalım ama yakın zamanda bir driftley videosu çekmeyi düşünüyorum. Bir de ben Tekirdağ'da yaşıyorum arkadaşlar, bilenler bilir. Bir de, bir de Allah nasip ederse bir Edirne vlog gelecek diye ümit ediyorum yani. Bir iki yüz kilometre git gel, toplam dört yüz. Hem Edirne şehir turu gibi bir şey. Niyetim var ama
Nasip de varsa. E bu kadar.
bakalım yani, zamanla gösterecek. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şu an umarım sesim iyi geliyordur yani. Şöyle biraz hızlanalım. Motor hiç gitmiyor zannetmesin kimse. Şu an hafif bir bayır çıkıyoruz. Arkamda da bir tane motosiklet var. Geliyor o da. Evet arkadaşlar. Selam vermeden geçmiyor kimse yani gerçekten. Şu an altmış beş kilometre hızla gidiyoruz arkadaşlar. Hafif bir eğim var yukarı doğru. yetmişe dayandık. Geçen motorda yüz elli cc arkadaşlar.